Şimdi bugün komik videolar çekeceğiz. Gel. Dolu mu? Dolu değil galiba. <gülüyor> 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 Çok güzel oluyor. Arabam burada ne iş var? Vallahi şuna bak şuna arabanın ne var? Gel lan şuraya bir şey kapatacağım. Gel. <laughs> çok güzel oldu. Bu ne? Tuvalette. Şey, şey. Gel kuzey. <laughs> ya benim elimde. Meli var. Ya, <benimine. gülüyor> ya, ya Mahi bir git ya. Bunu tuvalette ne? <laughs> 喂喂，哎。